Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ne yapıyoruz? Tabii ki de ne, Carl kasacağız. Şimdi aslında Knockout'ta da yapardım da Knockout'ta yapmayacağız. Düello oynayalım. Ama düello sayılmayacağı için çift hesaplaşma oynayacağım. E, bu uzun zamandır video atmıyordum. <laughs> Kusura bakmayın. Zaten Zaten attığım videoları da tutmuyoruz. Bir like bile gelmiyor ya. <laughs> Sinir. Her neyse. Bu da yüklenmedi. Büyük ihtimalle oyuncu bulamadı. Ha şimdi buldu. Ee, yine okullarınız nasıl arkadaşlar? Benim ismim gayet iyi. Onun hakkında video da atmıştım aslında ama her neyse yüklenmeyebilir. Hı hı. Kırıldı mı? Bana mı öyle? Kırılmadı. Evet. Ya arkadaşlar kayıtta olduğu için şu an biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Kaçmak zorundayım. Ben biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Kusura. Ee, şey öğretmen <laughs> demişti ya. O yüzden yükledim. Kesinlikle asla yüklemeyin, önermiyorum. Ah inşallah. Her neyse çok kötü oynadım biliyorum. Kastı. Her neyse neyse. Çift hesaplaşmada bu şey de olmaz ki daha. Knockout nasıl? Üf, bu da olmaz. Çok sıkıntı bir karakter kart. Üçlü hesaplaşmayı seçeceğim. Müziği kapattım arkadaşlar. Ses çok bağıramıyorum. Boğazım ağrıyor. Um, şu moya çok tatlı. Griff ve Grey var orada zaten. Pardon, Ash'ti. Griff demişim. Griff? Griff. He. Griff değil mi bu? Taktım ben zaten Griff. Arkadaşlar bu arada benim ismim neden Dangernita diye sor, e, merak edenler için söylüyorum. Merak etmiyorsunuzdur ama olsun. E, ben oyuna ilk başladığımda Nita'yı aldığımda çok iyi oynuyordum ve hani mesela abimle biz oynuyorduk ve abim bayağı kasıyorduk abimle. O yüzden benim ismim bayağıdır Dangernita. O sonradan gelen bir şey değil.
Eh, kastı için özür dilerim. Ne diyeceksiniz ki sen hiçbir şey yapmıyorsun. İşte şey yani yapıyorum. Zaten kaç kişi öldürdüğümü de görürsünüz. yirmi. Ben birkaç defa zaten yirmi yük falan almıştım biliyorum. En hasar verim benim galiba. Öyle böyle eğer üç hesaplaşmada Nita falan oynuyorsanız kasın, ayınız daha çok güçlendirir hem de kazanırsınız. Of neyse arkadaşlar. Siz alıp yaparsınız. Ver şeyimi ver. Bunu beraber açacağız bunu. bin lira verdi. Teşekkürler abi. Allah. Bir saniye bir şeye bakacağım. Savaş günü. Ben kaç kişi öldürmüşüm ki? Bakamıyor muyuz? Okey. Her neyse. Kostüm değiştireyim mi? İki tane kostüm var. Neyini değiştireceğim zaten. Her neyse. Sıkıcı. Sıkıldım artık. Her gün aramıyorum da. Zaten öğretmeni de verdi. Hafta sonu olduğu için yarın yapacağım. Ay kusura bakmayın. Vallahi bir sürü ödev verdiler ya. Of. Din hocası mı desen işte. Bir de E B A'dan. Size E B A'dan var mı? Biz hala giriş yapamıyoruz. Yani. Öyle. Bu da arkadaşlar aşamalı ben e, diğer videomdan görüyorsun altın falandım. Yeni sezon gelince hani gitti o zaten. Hepimizin gitmişti. O yüzden ben biraz kasmıyorum. Zaten istemiyorum. Aslında birkaç tane şey dokuz seviye. Aa ben onu görmedim ya. Niye herkes bizim yanımızda lan? Her neyse. Moya ölecek, Moya ölecek. Moya son bu. Ölebilirsin canım.
Anam güzel. Anam. Anam benim. Ah benim.
Ha, gebereceğiz ya. Of, Allah'tan biri doğdu. Tam bir zamanlama atışı olur. Zaten üç takımız. Üç oldu.
Sofrayı topladı. Şeyleri nereye koydu kızım bulaşık?
Bilmiyorum. Her neyse. Annem seslendi.
Üf, sıkıldım ya. Ben niye sürekli ölüyorum? Bizim şeyimizi niye kaptırdın ki şu an? Senin ağzını tüküreyim mi? Colt. O sırada her şeyi Colt yapıyordur. Dırırım. Dayan Colt. Her neyse ikinci olduk. Çok kötü oynadım biliyorum. Ama olsun. Bari videodayken güzel bir şey gelse ya. Öf ya yeter artık ya. Ama sıkıldım. seksen abartı seksen verir mi? Ya. Her neyse birazcık da aşamalı demiş ki aşamalı oynayacağım ama Carl altı seviye yüzden oynayamayız. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmayacağım, izlemiyorsunuz. Ben sanki bir kez de aşamalı oynayayım. Bitireyim videoyu. İnşallah kısa olmamıştır. Hmm, elmas kapmaca mı? Haritaya bakabilir miyim? Bu haritada Shelly. on bir Shelly seviye. Ben de var o. Penny mi, Emz mi, B mi? Leon.
Ne yapıyorsun kızım orada hastanenin içinde?
Hiçbir şey. Her neyse. Oha bunlar bizi yener ki. Bunlar bizi yemin ederim ki yener. Hadi Frank, Frankenstein neyse de. Ona uzaktan şey yapıyor. Diğeri A F K mı? Ha şimdi geldi. Bazıları vurunca geliyor. Mesela, mesela ben ona bir tane diğer takım, mesela bizim takımdan ben birine vurdum. Vurmasam boş boş duruyordu. Vurunca şey oluyorlar. Hayır Shelly kurtar bizi. Kurtar onu. Aferin. Ölme Shelly, kaç kaç kaç. Sen kimsin? Dynamite. Başka biri senden. Güvenli. Bu sefer her şey yolunda gider. Çok kötü oynuyorum. Leon'la da insan bu kadar kötü oynamaz diyormuşum. Şak başka bir yer. Ya biz takım kaybetmeye başladı. Şunu öldürsenize. Bir tane de ben alayım, ne olacak ki? Bırak kızı. Bırak su seni. Hayır. Neyse. Zaten bir kişi Mortis zaten şeyim. F bir yerlere basıp süttürüyor musun? Ha, aşamalı da bir, gümüş bir olduk. Wow. Destansı aşamalı ödülü verecekmiş. Onu alalım bari. Çok güzel bir şey çıksa şaşardık. Gördüğünüz gibi şaşmadık. Teşekkürler.
Her neyse, burada ne var ki? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Böyle bir hesap ister miydiniz? Söyleyin. Zaten şarjım da bitti. Hadi bay bay.